Şimdi ilmin iki çeşidi var. Hatta üç çeşit de diyebiliriz. Bir fıtrattan gelen bir ilim ki Allah öğretiyor fıtrattan. Bir vehbi olarak verilen ilim ki hani ruhlarımız yaratıldığında Cenab-ı Hak elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim dediğinde evet ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin dedik. Allah'a inandık e, ve bu Allah tarafından, ama o konuşmayı biz bilmiyoruz. Bu insana Allah tarafından verilen bir bilgi ama bunu Mevla peygamber ve kitap göndererek bu ilmi bizlere söylüyor. Vehbi oluyor bu ilimler. Bir ilim daha var ki o kesbi diyoruz. İşte matematik, fizik, kimya vesaire tıp ilimleri nedir? Bunu da çalışarak kazanıyorsun. Bütün ilimleri, hem vehbi ilimleri hem diğer ilimleri öğreten kimdir? Allah'tır Celle Celaluhu. Çocuk yeni doğuyor, ağzını açıyor, meme arıyor. Şimdi nereden biliyor? Ne biliyor o? O, o ilmi nereden? İşte Allah'ın verdiği ne ilmi o? Vehbi ilim. Yani meme emecek yani. Ya da dana doğuyor ahırda, annesinin sütüne yapışıyor mesela. Nereden biliyor? Ya da işte e, göç eden hayvanlar, yabani hayvanlar doğum yapıyor. Yeni doğan buzağa bakıyorsun, aslan da gördüğü zaman kaçıyor. Onun sana zarar vereceğini nereden bildin? E, tilki yavruları, aslan yavruları bakıyorsun yuvasından çıkıyor. Yabancı birisini gördüğü zaman hemen yuvasına giriyor. Korkuyorlar. Nereden biliyorsun bunu? Sen yeni doğmuşsun daha. Bir haftalıksın, on günlüksün. Yani o yabancının sana zarar vereceğini, bu duygu nereden geldi? O bebek annesine yapışıp ağzını böyle yapıp nereden biliyorsun sen oradan emmeyi nereden biliyorsun? Allah öğret. Her şeyi Allah öğret. Kimyayı da, fiziği de, matematiği de hepsini Allah öğret. O kuşların leylekler yuva yapıyor ya. Nasıl yuva yapıyor? Öyle kuşlar var ki geliyor şu şeyin tavanın tam altına yuva yapıyor. Sen ben yapamayız ha. Çamurdan biliyorsunuz değil mi sığırcıklar? Çamurdan şu köşeye Allah Allah diyorsun ya, nasıl yapıştırıyor onu? Ve orada senelerce kalıyor, düşmüyor yani. Öyle bir güzel yapıyor ki, öyle bir sanat. Nereden öğrendi onu? Arının bal yapması. Bütün sekiz buçuk milyar insanlık toplansa bir petek bal yapabilir miyiz? Bak Allah ona ne yaptı, onu öğretti. Anlaşıldı değil mi kardeşlerim? Ama